Bu arada artçılar olup olup duruyor. Artçılar olur. Biz yine de videoyu çekmeye devam edelim. Çünkü bu maç o kadar güzel bir maç. Satrançta bir taşın değeri o taşın hareket kabiliyetine bağlıdır. Biz biliyoruz ki piyon 1 puan, fil 3 puan, at 3 puan, kale 5 puan değil mi? İlk başta böyle öğrendik. Fakat satranç tahtasında taşların değeri tıpkı serbest piyasadaki döviz gibi değişebilir. Gelin birlikte bakalım. E4, C5. Movsesyan Gary Kasparov oynuyor. At F3, D6, D4, C D4, at D4, at F6, at C3, A6. Sicilya Najdorf savunması Gary Kasparov'un imza açılışı. Maçtan önce Kasparov Movsesyan'a satranç turisti diyor. Movsesyan buna içerleniyor. 6 sayfalık bir mektup yazıyor. Kasparov'a veriyor. Bunu otelin lobisinde parçalıyor Kasparov hiç okumadan. Sonra bu maçı oynuyorlar. Kasparov neden bu kadar sinirlendi bilmiyoruz. File 3, E6, F3, B5. Vezir D2, at B D7. Uzun rok, fil B7. Şu ana kadar gayet açılış teorisinde gidiyoruz. İki tarafta taşları gelişiyor. Sicilya'nın ana fikri merkezde fazladan bir tane piyonunuzun bulunması ve açık C dikeyi. Buna karşılık beyazın tercih sebebi açılışta gelişim avantajı. Dolayısıyla eğer siyah uzun bir süre konumu eşit tutup iyi pozisyona geçebilirse uzun vadede kazanmayı hedefliyor. G4, burada G5 sürüp merkeze almak istiyor. Tam zamanında at B6, F'teki atı D7'ye çekecek kaleyi. C8'e, fili E7'ye gelişimine devam edecek. Vezir F2, at F D7, şah B1, kale C8, fil D3. Gary Kasparov bu maçı analiz ederken şunu söylüyor. Fil D3 hamlesine beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü biz bu hamleyi hiç çalışmamıştık diyor. Ve ondan sonra şunu söylüyor. Eğer pozisyonda iki ya da daha az açık at varsa, şu an bir tane var. Yarı açık atlar da bunun için geçerli. Eğer pozisyonda 2 ya da daha az açık at varsa, hafif taş sayınız 3 ya da daha fazlaysa, kaliteyi vurduktan sonra rakibin konumunda kalıcı bir zayıflık yaratabiliyorsanız, kaliteye karşılık bir ya da birkaç piyon alabiliyorsanız ve rakibin atağını kesip bir atak başlatabiliyorsanız, bu 5 durumdan 4'ünü sağlıyorsa kaliteyi gönül rahatlığıyla feda edebilirsiniz. Bu bir kültürdür diyor. Ve satranç turistleri bu kültürü bilmez diyor. Burada kale çarpı C3 kırıyor. B çarpı C3. Şimdi Kasparov'un anlatımına göre ki pozisyonel kalite fedalarını aslında ben Kasparov'un bu analizinden öğrendim. Diyor ki 4 tane hafif taşla saldırıyı 3 tane hafif taşla korumak zor. Kalenin oyuna girmesi çünkü daha geç sürecek. Oyunda yeteri kadar açık at yok.
2. Rakibin konumunda kalıcı zayıflık verdik. Ve burada avantajlı olan siyahtır. Bu bir kültürdür. Bunu satranç turistleri bilmez diyor. Vezir C7 ile devam ediyor. Evet, siyah hafif üstün ama maç henüz kazanılmış değil. Maçın devamında siyahın bir şeyleri kanıtlaması gerekiyor. At E2, C3 piyonunu korudu. Fil E7, G5 ve kısa rok. Rakip buradan saldırıyorken rok atmamız çok da güvenli değil gibi gözüküyor ama kaleyi oyuna girmemiz lazım. Rok önemli bir hamle. 16. hamlede de yapmış olsak rok önemli bir hamle. H4, at A4. Fil C1. Burada beyazlar siyahların piyonu almasını istiyor. Çünkü piyonu aldığınız zaman hem hatlar açılıyor, taşlar daha çok aktifleşiyor. O yüzden bir piyon almak için pozisyonun güzelliğini feda etmeyin. Siyahlar burada at E5 ile devam ediyor. Oyun artık merkezden kurmalı. Hafif taş sayısının fazlalığını merkezde hissettirmeli. H5 ve D5 merkezi açmaya çalışıyor. Vezir H2, beyazlar da tabii ki şah kanından bir hat açıp atağını sürdürmeyi hedefliyor. Fil D6, vezir H3, at çarpı D3, C çarpı D3, B4. Artık B ile kırıp B dikeyini de kullanabiliriz. Atla kırıp sonra piyonunu alıp saldırabiliriz. C çarpı B4 kırdığı zaman kale C8 ve siyahlar gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir şekilde saldırıya geliyor. Şah A1'e E4 piyonunu kırıyor. F çarpı E4 ve siyahlar burada müthiş bir feda ile devam ediyor. Fil çarpı E4. Eğer fil alınırsa fil E5 şah, at D4'e, fil çarpı D4, kale çarpı D4, vezir C3, kale C3 ve kale çarpı C1'den sonra koridor matı yapıyor. Bu yüzden beyazlar G6 sürmüş. Fil H1. Şimdi kaliteyi geri aldık. Ancak üstünlüğümüz hala devam ediyor. Vezir H1, fil çarpı B4, G çarpı F7, şah F7. Beyazın kale hala oyuna tam olarak giremedi. Vezir G2, kale B8, artık mat tehditleri kendini her türlü belli ediyor. Ve fil B2'ye burada artık hesaplıyor ve at çarpı B2, at D4'e de at D1'den sonra artık mata çare yok. Beyazlar vezir kazanabiliyor at çarpı E6 şah F7'den sonra. Ancak fil C3'ten mata çare yok. Eğer vezir G7 alırsa şah çarpı E6, veziri aldığınız anda fil C3'te tekrar mat ağına oturuyor. Kırdığı zaman atla kırıyoruz ve mata çare yok. Gördüğünüz gibi pozisyonel kalite fedası böyle durumlarda yapılabiliyor. Ve eğer Sicilya oynuyorsanız kesinlikle ne zaman kalite fedasını yapmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Beyazla oynuyorsanız da bunu korumanız lazım.
Dediğim gibi kalite fedası bir kültürdür. Satrançta puan fazlalığı size maçı kazandırmaz, pozisyon avantajı size maçı kazandırır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Hala abone değilseniz sonraki videoları görmek için abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Kanalı desteklemek için elinizden geleni yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.